Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Evde dört tane kabağınız varsa bu tarifi mutlaka deneyin. Hem lezzetli hem de gerçekten çok hafif. Böyle yüz gram kadar kıymam var. Biraz suyla kavurmaya bırakıyorum. dört adet yıkanmış kabağımın baş taraflarını keserek temizliyorum. Evet, temizlediğim kabakları tam orta kısmından eşit olacak şekilde keselim. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, kabakları tencereye diziyorum. Üzerine biraz tuz, biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Şöyle üzerini geçecek kadar kaynar sıcak su ilavesi yapalım. Kapağını kapatalım. Orta ateşte kabaklarımız yumuşayana kadar haşlamaya bırakalım. Evet, kabaklarımız haşlansın. Bir adet kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğrayalım. Evet, bir tane de biberim var. Çekirdeklerini temizledikten sonra ince ince doğruyorum. Bir adet domatesin kabuklarını soyalım. Minik küpler halinde doğrayalım. Evet, diğer domatesi de rendeleyelim. Sosluğa alalım. Üzerine biraz zeytinyağı, biraz tuz, çok az da biber salçası ekleyelim.
Evet, kıymamızı şöyle tane tane olana kadar kavuralım. Biraz zeytinyağı gezdiriyorum ve kavurma işlemine devam ediyorum. Evet, kıymalar kavrulduktan sonra soğanı ekliyorum ve birlikte kavurmaya devam edelim. Evet, ara sıra mutlaka karıştıralım. Biber ekleyelim, kavuralım. Evet, en son biberler de sotelendikten sonra domatesi ekliyorum. Evet, domates de kavrulduktan sonra tuz, karabiber, pul biber, kekik, karışık baharat ekliyorum ve karıştırıyorum. Evet, üst malzememiz hazır. Evet, kontrol ediyorum. Kabaklar yumuşamış. Şöyle bir servis tabağına alıyorum. Tepsiye dizelim. Biraz tuz, biraz karabiber, biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Bir çatal yardımıyla eziyorum.
E, çekirdekli kısmı şöyle bir kaşık yardımıyla çıkartarak alıyorum ve iç kısmını boşaltıyorum. Biraz tereyağı gezdiriyorum. Fırınım sıcaktı. Fırına vererek bir iki dakika kızarana kadar pişiriyorum. Evet, sosumuzu da hazırlayalım. Evet, fırından çıkardım. Tereyağı eridi. Kıymalı iç harcı her birine eşit olacak şekilde pay ediyorum. Üzerine bolca domates suyundan gezdiriyorum. Evet, yemeğim hazır. Fırına veriyorum. Şöyle üzeri hafif bir şekilde kızarana kadar pişirmeyi bırakıyorum. Evet, yemeğim pişti. Fırından çıkartıyorum. Servise hazırlayabilirsiniz. Deneyecek olan herkese kolaylıklar dilerim.